Bu rehberde Almanya'nın en büyük ödeme sağlayıcılarından biri olan GiroPay ile kripto para nasıl satın alabileceğinizi tam olarak göstereceğim. Süreç aslında çok basit ve bunu yapabileceğiniz en iyi platformu size göstereceğim. Ve hemen başlayalım. GiroPay ile kripto para satın almanın en iyi yolu Bitvavo'dur. Bitvavo, Avrupa'nın en büyük kripto borsalarından biridir. Tamamen lisanslıdır, kayıtlıdır ve ayrıca GiroPay doğrudan entegre edilmiştir. Eğer henüz bir Bitvavo hesabınız yoksa açıklamadaki bağlantı ile bir hesap oluşturabilirsiniz. Bu tamamen ücretsizdir ve aşağıdaki bağlantı ile platformda gerçekten güzel bir avantaj elde edersiniz. 10.000 ABD doları veya aslında sanırım euro ile herhangi bir ücret ödemeden işlem yapabilirsiniz. Bu fırsatı kesinlikle değerlendirin. Hesabınızı kaydettikten sonra ana kontrol panelinde olacaksınız. Öncelikle elbette kimliğinizi doğrulamanız gerekiyor çünkü Bitvavo yasal bir kripto borsasıdır. Sağ üst köşeye gitmeli ve ardından doğrulama bölümüne geçmelisiniz. Sadece birkaç dakika alır ve ardından hazır olursunuz. KYC doğrulamasını tamamladıktan sonra ana kontrol paneline geri dönün ve burada zaten para yatırma butonunu görebilirsiniz. Buna tıklamak istiyorsunuz ve ardından bu şeyleri onaylamalı, gereksinimleri kabul etmeli ve ardından tüm ödeme yöntemlerine geçebiliriz. Tüm ödeme yöntemlerinin bir listesini görebilirsiniz ve Bitvavo'yu sevdiğimiz şey doğrudan ZeroPay'ı entegre etmiş olmalarıdır. Bu %1.75'lik bir ücretle anında işlem yapılır. Şimdi Bitvavo'ya tıklayacağız. Şimdi GiroPay ile %1.75'lik bir ücretle 100 euro yatıracağız. Bu işlem anında gerçekleşecek. Bu harika bir hizmet. Sonra ön izlemeyi de göreceğiz. Şu anda 100 euro yatırıyoruz ve sonunda hesabımızda 98,25 euro olacak. Sonra onayla ve yatır butonuna tıklıyoruz ve ardından temel olarak banka hesabınızı, bankayı ve şubeyi seçtiğiniz tipik GiroPay web sitesine yönlendirileceksiniz. Ardından tüm ödeme bilgilerini giriyorsunuz. Ödemeyi yaptıktan sonra fonlar Bitvavo hesabınıza gönderilecek ve kripto para satın almaya hazır olacaksınız.